Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi bir hafta sonunu geride bırakmışsınızdır. Umarım iyi bir haftaya başlamışızdır hep beraber. Bugün de konuşacağımız konular var, hem de bayağı bir konu var. O yüzden şu teferruatta kalmaması gerekenleri konuşmaya başlayalım. Şanlı A K P hükümetinin bir Amerika seferi daha başladı sevgili izleyenler. Yine dev uçaklarla, yine konvoylarla, yine koruma ordularıyla bir sefere başladılar. Tabii ki Amerika'ya haddini bildiriyorlar. Amerika'ya, Amerika'da haddini bildiriyorlar. Mesela Almanya'ya filan Alman arabalarıyla haddini bildiriyorlar. Evet, böyle gerçekten düşmanı düşmanın silahıyla alt ediyorlar gördüğünüz gibi. Erdoğan Amerika'ya ulaştı. Havalimanında Çavuşoğlu tarafından karşılandı. Burada kritik soru şu. Peki Çavuşoğlu'nu kim karşıladı? O havaalanına indi. Onu da büyük ihtimal Büyükelçi karşılamıştır. Peki Büyükelçiyi kim karşıladı? Biliyorsunuz bunların tamamında böyle büyükten küçüğe doğru. Koltuk küçülse bile küçülmeyen bir ego var, kibir var. Karşılanmaları lazım, ağırlanmaları lazım, bir protokol falan olması lazım. Mevlüt Çavuşoğlu önce gidiyor, havaalanında Erdoğan'ı karşılıyor. Artık bunun hakkında söyleyebileceğimiz bir şey yok. Bu eziklik tarihinde yeni bir sayfa demek. Bu konuda da kesinlikle dünya lideri. Çığır açtılar. İç politikaya, yani kendi seçmenlerine Amerika'ya gittik haddini bildirdik diye şimdi şey yapacaklar. Fırsat bulurlar da Biden'la bir de fotoğraf çektirebilirlerse of. Of işte görün o zaman havuz medyasındaki manşetleri, haberleri filan yani. Amerika'ya gitme nedenlerinden birisi de şu gördüğünüz bina sevgili izleyenler. Bugün Twitter'da en çok mention yazılan, en çok cevaplanan tweetlerden birisiydi. Sevil Atasoy bu tweet'i atıyor. New York'taki Birleşmiş Milletler binasının ana giriş kapısını arkanıza alın, karşıya geçin, işte yeni evimiz, Türk evi. Gurur duyuyoruz. iki yüz doksan bir milyon dolar harcama yapıldığı iddia ediliyor sevgili izleyenler burası için. New York'un göbeğinde bu binayı yaparak ne yapıyorlar? Bütün dünyaya meydan okuyorlar. Diyorlar ki beton dökeriz, bina yaparız. Şimdi oradan geçen bütün Amerikalılar, aa, ne kadar büyük bir binaymış. Bunu yapan ülke kesinlikle çok güçlü, çok büyük, çok kudretli bir ülkedir diyecek. Biz de o binaya bakıp bakıp gurur duyacağız sevgili izleyenler. Bakacaklar o binaya ve diyecekler ki kim bilir Amerika'nın göbeğine bu binayı yapan ülke Türkiye kendi ülkesinde kendi vatandaşlarını nasıl konforlu, nasıl kaliteli yaşatıyordur. Kendi ülkesinde memurlar, işçiler, emekliler, öğrenciler ne kadar da güzel bir hayat yaşıyorlardır diye düşünecekler, kıskanacaklar. Hele bir de bakalım nasıl yaşıyorlarmış diye başka bir habere geçecekler ve görecekler ki yurt ücreti ve kira artışından şikayet eden öğrenciler barınamıyoruz diyerek geceyi banklarda geçirdi. Sevgili izleyenler, bu öyle bir grup öğrencinin, bir grup muhalif, sosyalist, devrimci öğrencinin falan yaptığı bir eylem olarak bakmayın buna. Size bir istatistik söyleyeceğim şimdi. Her kırk dört öğrenciden sadece bir tanesine yurt çıkıyor. Yani geride kalan kırk üç öğrenci, kırk üç üniversite öğrencisi Kendisine devlet yurdu çıkmayan kırk üç üniversite öğrencisi barınacak yer bulmak zorunda. Ya gidecek, maddi durumu yerindeyse kendisine ev kiralayacak, ya sekiz on öğrenci birleşecek bir ev tutacaklar, ya gidecekler bir derneğin, vakfın, cemaatin, tarikatın yurdunda kalacaklar. Bir süre sonra terörist ilan edilmeyi falan göze almaları lazım. Bu riski de kabullenip cemaatlerin, vakıfların filan yurduna gitmeleri gerekecek. Hani sosyal devlet falan filan diyoruz ya, her şehre üniversite yaptık diyorlar ya. E peki bu öğrenciler nerede kalacaklar? Bakın üniversitelerin kalitesinden filan konuşmuyorum. Üniversitelerdeki akademik kadronun kalitesizliğinden. Sevgili izleyenler, bu ülkede altmıştan fazla üniversitenin rektörünün bir tane bilimsel makalesi yok uluslararası geçerliliği olan. Yok. Rektörlük falan yapıyorlar, profesörlük falan yapıyorlar, öyle söyleyeyim yani. Bunları bir kenara koyalım. E diğer taraftan e bu öğrenciler nerede kalacaklar? Ama gidip New York'un göbeğine yüz milyonlarca dolar harcayıp sırf artistik olsun diye, bakın sırf artistik olsun diye o binayı yapıyorlar sevgili izleyenler. Sırf artistik olsun diye o sarayları yaptıkları gibi. Şimdi öğrenciler eylem yapıyorlar, barınamıyoruz, yatacak yerimiz yok diye eylem yapıyorlar. Ne zaman sizce bu öğrenciler en doğal hakları için böyle bir talepte bulunduklarından dolayı terörist ilan edilecekler? Çünkü Erdoğan Amerika'ya giderken döndüğümüzde bunların hepsini çözeceğiz dedi. Bu fahiş fiyat zulmünü falan filan bitireceğiz dedi. O kadar da abartmayın, elinize gözünüze dursun, biz o kadar bursları artırdık falan dedi. Bakalım Amerika'dan dönüşte ne yapacak? Ama Türkiye'de böyle bir problem var. Bu sadece öğrencilerin problemi değil. Yüksek kiralar Türkiye'de herkesin problemi. Sizinle şu fotoğrafı paylaşmak istedim. Bu yurt, öğrencilerin kalacak yer sorunu filan konuşunca aklıma geldi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı. Dört maaşlı Fahrettin Altun'un mekanı burası sevgili izleyenler. Burada bayağı bir troll besliyorlar. Tabii tabii bayağı bir troll besliyorlar. Sizin ananıza, avradınıza, soyunuza, sopunuza, bütün inançlarınıza saygı duyduğunuz her şeye söven troller işte burada besleniyorlar sevgili izleyenler. İletişim Başkanlığı binası olarak gördüğünüz bu dev bina normalde bir öğrenci yurduydu. Ankara'da bir üniversite öğrenci yurduydu sevgili izleyenler. El koydular. Evet, cemaatin yurduydu işte on beş Temmuz'dan sonra çöktükleri binalardan birisi de bu. Tamam, diyelim ki, bakın diyelim ki bütün hukuki kaideler şunlar bunlar, bu yurda el koymanız hukuka uygun. E niye yurt yapmadınız? Neden yeniden öğrencilere tahsis etmediniz? Burası yurt olarak yapılmış. Yine üniversite öğrencileri kalsaydı ne olurdu? Ama yok. Ama yok. Şimdi baktılar la bina çok güzelmiş, bunu öğrencilere verip ne yapacağız? Biz burada İletişim Başkanlığı kuralım ki oradan propaganda bakanlığı, propaganda başkanlığı yapıp ülkeye yalan haber pompalayalım diye orayı buna çevirdiler sevgili izleyenler. Kılıçdaroğlu'ndan Erdoğan'a. Bugüne kadar sarayını üniversite yapmayı düşünüyordum. Artık yurt yapmayı da düşüneceğim. Gençlerden çalınan her şeyi onlara geri vereceğim. Güzel vaat.
Güzel vaat kesinlikle. Ama muhalefetin şuna çok ciddi şekilde odaklanması lazım. Bu ülkeye bu kadar üniversite gerekiyor mu? Bu kadar atanamayan üniversite mezununun olduğu bir ülkede başka sorunlar var demektir. Bu kadar üniversite diplomalı genç insan işsiz kalıyorsa, atanamıyorsa sorun çok daha kör düğüme dönmüş bir şey demektir. Yani daha güzel üniversite binaları, daha rahat yurtlar sorunu çözmeyecek. Emine Erdoğan da bir kitap yazmış sevgili izleyenler, görmüşsünüzdür. Afrika Seyahatlerim diye bir kitap yazmış. Kitabın kapağını burada paylaşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kitabın bir önemi yok. Şu detayı da paylaşalım. Emine Erdoğan'ın kol saati otuz bin Euro'dan başlıyor. Nerede bitiyor? Hah, bittiği yerdeki saati almıştır büyük ihtimalle. Başlangıçtaki saati alacak hali yok. Sizin bizim gibi fakirler o başlangıçtaki otuz bin euroluk saati alabiliriz. En pahalısı neyse onu almışlardır sevgili izleyenler. Tabii şöyle bir not düşeceğim yani. Emine Erdoğan'ın bu pahalı çantaları, kol saatleri, şunları bunları var ya. Benim tanıdığım Emine Erdoğan, bizim tanıdığımız Erdoğan ailesi onlara para vermiyordur. Onları Reza Zarrab gibi, Sezgin Baran Korkmaz gibi, işte bu beşli çetenin elemanları falan var ya, sömürgeciler. İşte onlar First Lady'mize hediye ediyorlardır. Etmesinler mi canım? Yani ben kolay kolay ceplerinden çıkarıp da böyle kol saatine, çantaya falan para vereceklerini düşünmüyorum yani. İki türlü de nereden bakarsanız bakın haramdır. Nereden bakarsanız bakın israftır. Nasıl düşünürseniz düşünün görgüsüzlüktür, olmamışlıktır, çiğliktir ve tedavisi mümkün değildir. Sonra bunun üzerine de tutup kendi ülkesinin vatandaşlarına tasarruftan, porsiyonları küçültmekten, bilmem neden falan filan bahsediyor. Üstüne bununla da kalmıyor. Afrika seyahatlerim diye bütün dünyaya ders veriyor. İnsanlık dersi veriyorlar sevgili izleyenler. Zamanında tanıdığım bir yönetmen vardı. Kendisinin elinde bazı görüntüler vardı. Belki bir gün yayınlar. Emine Erdoğan'ın Afrika seyahatinde Afrikalı çocukların başını okşadıktan sonra nasıl midesinin kalktığına, ellerini nasıl temizlediğine dair ilginç detaylar olan görüntüleri olduğunu söylüyordu. Belki bir gün bir yerlerde yayınlarlar. Ahmet Hakan Coşkun yine bir damadı parlatma görevini almış biliyorsunuz. Yalıya yalıya çok güzel parlatıyor. Tertemiz parlatıyor, böyle cillop gibi cilalıyor bir güzel. Daha evvel Berat Albayrak'a bayağı bir uğraşmıştı. Gayet liyakatli ya. Ekonomiyi ondan iyi yönetecek kimse yok falan demişti. Sırf damat diye adamı yıpratıyorlar falan demişti. Şimdi de o damat fos çıktı biliyorsunuz. O gitti yani. Bu saltanat ailelerinde böyledir. Her damat ya da her erkek evlat potansiyel hükümdar adayıdır. Ama bunlardan bir tanesi hükümdar olur, diğerleri katledilir biliyorsunuz. Berat Albayrak, mecazi olarak söylüyorum, damat katline kurban gitti. Şimdi ikinci damada oynuyorlar dikkat ederseniz. Bol bol sosyal medyada onu köpürtmeye çalışıyorlar. Selçuk Bayraktar nasıl oluyor da kutuplaşma belasını yıkıp geçiyor?
Ahmet Hakan yazdı. Ahmet Hakan bunu burada bırakmaz. Benim tanıdığım Ahmet Hakan bunu burada bırakmaz. Bunu köpürtür köpürtür öyle bir noktaya getirir ki. Yani kutuplaşmayı yıkabilen Selçuk Bayraktar gibi bir zat neden ülkenin gelecekteki cumhurbaşkanı olmasın, halkı bir araya getiriyor filan diye şeyler de yazabilir. Ya Ahmet Hakan yazar ya Abdülkadir Selvi yazar. Orada Hilal Kaplan diye bir karakter var. O da yazabilir. Hepsi yazabilir sevgili izleyenler. Sadece saraydan nasıl bir işaret geldiğiyle alakalı. Nasıl bir işaret geldiğini de ilerleyen günlerde görebiliriz. Geçelim ailenin asla hükümdar olamayacak evladına. O yüzden kardeş katli riski de taşımıyor sevgili izleyenler. Öyle bir potansiyeli olmadığı için en rahatı bence Bilal Erdoğan. Biz at üstünde ok ve kılıçla yükselmiş bir milletiz. E sonuç? O yüzden Okçular Vakfı'na nedir yani? At varmış ata binmişler. Ok varmış ok kullanmışlar. Sonuç? Yakında Bilal Erdoğan da bir kitap yazar sevgili izleyenler. Bunlar alıştılar. Bunlar kitap yazmaya alıştılar. Bilal Erdoğan da çakacak bir tane. Sonra Sümeyye Erdoğan çakar. Berat Albayrak mutlaka bir kitap yazmalı. Baya yani kitaplı bir aile olacaklar. Öyle görünüyor yani. Erdoğan New York'ta katıldığı Daha Adil Bir Dünya adlı konferansta konuştu. Bak kitap yazdı, hemen uluslararası konferanslar düzenleniyor. Ne kadar etkili değil mi? Ya şu detaya falan girmeyeyim dedim, hani şişirmeyelim programın içini. Hani kitabın Fransızcasını gösterip evet İngilizcesi de var. Yani baskısı da hiç fena değil diye kendi kitabını tanıttığı görüntüyü falan görmüşsünüzdür. Gerek yok. Diyor ki koronavirüsün yanı sıra ondan daha ölümcül olan İslam düşmanlığıyla mücadele ediyoruz demiş. Yani İslam düşmanlığı diye bir şey varsa bunun kaynaklarından biri kendileri. Yani öyle bir noktaya getiriyorlar ki yani İslam düşmanlığı yapan insanlar Erdoğan'ı göstererek e biz de birazcık haklıyız canım diyebilirler yani. Diyanet İşleri Başkanı'nı falan göstererek bize de birazcık hak verin canım diyebilirler. Yani Erdoğan ateizmi temsil ediyor olsa dünyada ateizm düşmanlığını köpürtebilir. Erdoğan neyi temsil ederse etsin bu fıtratıyla, bu adalet anlayışıyla temsil ettiği ya da politik olarak kullandığı, sömürdüğü şeyi bir nefret objesine, bir nefret fikrine dönüştürebilir gerçekten. Bundan altı yedi yıl önce ben radyo programı yaparken yayına bir mesaj göndermişti. Genç bir üniversiteli kız, tesettürlü bir kız. Üzerinde ben A K P'li değilim yazan başörtüsü takmak istiyorum yazmıştı. Siz düşünün işte bu mesaj üzerinden Türkiye'deki samimi dindar, samimi Müslüman insanların neler yaşadıklarını, nelerle imtihan olduklarını. Yani bu imaj öyle kolay düzeltilmeyecek. Putin'in partisi Birleşik Rusya oy kaybına rağmen ülkede pazar günü sona eren parlamento seçimlerinin galibi olmuş sevgili izleyenler. Sayılan oyların yüzde kırk dokuzunu Birleşik Rusya'nın aldığı belirtilmiş. Muhalifler seçimlerde yolsuzluk yapıldığını iddia ediyormuş. Şimdi kabul edelim ki Putin de seçime iyi çalıştı. Gerçekten çok iyi çalıştı. Yani muhalif lideri zehirleyip öldürmeye çalışmak olsun. Öldüremeyince tutuklayıp onun bütün propaganda kanallarını kapatmak, internet sitelerini yasaklamak, muhalif gazetecileri tutuklamak, onu destekleyen herkese baskı yapmak filan gerçekten seçime çok güzel çalıştı Putin. Yani muhalifler seçimde yolsuzluk yapıldığını iddia ediyor. Yolsuzluk yapılmayan herhangi bir şey var mı? Yani Navalny zehirlendi sevgili izleyenler.
Navalny'nin zehirlendiğini tespit eden, onu tedavi edip ölümünü engelleyen, yaşamasını sağlayan doktorlar kadere bak teker teker öldüler. Navalny Almanya'da tedavi edildi. Tutuklanacağını, cezaevine atılacağını bile bile Rusya'ya geri döndü ve şu an cezaevinde. Ve bu şartlarda Rusya'da seçim oldu işte. Bakarsanız demokrasi yani seçim, üstelik yüzde kırk dokuz almış, yüzde doksan dokuz falan da alabilirdi. Gayet reel bir rakam olabilir. Seçimi kazanmış Putin. Zaten Putin çıkardığı yasalarla ömrü boyunca seçim kaybetmez bu gidişle. Herhangi bir şey olmazsa, olağanüstü bir şey olmazsa Putin bütün seçimleri kazanacaktır. Buna göre programladığı ülkedeki demokrasiyi. Erdoğan'la Putin'in arasındaki dostluğun sebebi de buradan anlaşılıyor işte. Adalet Bakanı Gül, yargıyı yargıya bırakacak bir hukuk kültürünü oluşturmamız gerekiyor. O zaman bırakıp gitmeniz lazım. Evet, elinizi çekmeniz lazım yargıdan. Yani yargıyı yargıya bırakmak için, yani beni benden alırsan seni sana bırakmam diyor ya, sizin yargıdan uzaklaşmanız lazım. O koltuktan kalkıp gitmeniz gerekiyor. Öyle olmuyor yani. Öyle olmadığını gösterecek bir haber paylaşacağım sizinle sevgili izleyenler. Bu haberi birçoğumuzun hiç duymadığına eminim. Bu haberden birçoğumuzun hiçbir şekilde haberdar olmadığına eminim. Nereden biliyorum? Çünkü ben de yeni gördüm. Utanarak söylüyorum ama yeni gördüm. Buyurun hep beraber utanalım, şu haberi okuyalım sevgili izleyenler. Cizre'de on sekiz aylık Mehmet Uytu'nun, burada bir duralım değil mi? on sekiz aylık bir bebekten bahsediyoruz sevgili izleyenler. Biber gazı tüfeğiyle ölümüne neden olan, biber gazı tüfeğiyle ölümüne neden oluyorlar on sekiz aylık bir bebeğin. Asker Hakan Alkan hakkında on bir yıl sonra verilen hapis cezası, on sekiz aylık Mehmet'in ölümünün üzerinden on bir yıl geçiyor ve onu biber gazı tüfeğiyle öldüren askere on bir yıl sonra bir hapis cezası veriyorlar ve bu cezayı da sevgili izleyenler on sekiz bin iki yüz liralık para cezasına çeviriyorlar. Nasıl? Bir an durup düşününce şu haberin dehşetinin farkına varıyor musunuz? Bizim ülkemizde oluyor sevgili izleyenler. Bizim yaşadığımız memlekette oluyor. Bu olay olduğunda ben de Türkiye'de yaşıyormuşum o sırada. Ve benim haberim olmamış. Görmemişim. Dikkatimi çekmemiş. Bana da yazıklar olsun. Bize de yazıklar olsun. on sekiz aylık bir çocuk bu şekilde ölüyor ve verilen ceza on sekiz bin iki yüz lira. Böyle adalete de yazıklar olsun. Böyle Adalet Bakanı'na da yazıklar olsun. Belki de bizim yazıklar olsun dememize gerek kalmadan yazıklar oldu da memlekette hiçbir şey yolunda gitmiyor. Eski meclis başkanı A K P'li Bülent Arınç, dindar insanlarımızın bile tamamen tersine döneceğini göreceksiniz. Çünkü onlar cebine giren paraya bakar. Orada bir eksilme görüyorsa değer yargıları tamamen değişebilir. Bülent Arınç hakkında yorum yapmayacağım. Bülent Arınç'ın karakteri, her an geri vites yapması falan, bunu bir kenara bırakıyorum. Kurduğu cümleyi ön plana çıkarmak istiyorum. Diyor ki dindar insanlarımız cebine giren paraya bakarlar diyor. Para azalırsa onlar da taraf değiştirebilirler. Az önce gördüğümüz on sekiz aylık bebeğin ölümü gibi olaylar, vahşetler, cinayetler o yüzden dindar insanlara hiç ulaşmıyor bile. Gündemlerine bile gelmiyor.
Konuşmuyorlar bile. Duysalar da bir kılıf uydurabiliyorlar. Ne zaman ki cüzdanlarına dokunuyor olan şeyler, demek ki cüzdan vicdandan çok daha güçlü bir etki oluşturuyor insanların fikrinin değişmesinde. Ama cüzdanın değiştirdiği fikirden de hiçbir şeye, hiç kimseye zerre kadar hayır gelmiyor. Davutoğlu'ndan Bahçeli'ye on yedi yirmi beş Aralık darbesini yolsuzluk olarak görüp Erdoğan hesap versin diyordun. Şimdi niye unuttun? Vallahi haklı. Tabii ki haklı. Hatırlayın yani Devlet Bahçeli'nin makam odasında hatta Can Dündar'la röportajı vardı, hatırlayın. Can Dündar'la fotoğrafları var. Ve on yedi yirmi beş takvimde on yedi yirmi beş sabitlemiş, öyle duruyor. Neden? Çünkü bu yolsuzlukların hesabını Erdoğan'a sormazsam namerdim, şerefsizim diyordu. Namerdim, şerefsizim diyordu. Sadece Devlet Bahçeli değil. Bunu Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş falan da söylüyordu. Çok güzel. Ahmet Davutoğlu'na teşekkür ediyoruz bu önemli hatırlatması için. Bizim de kendisine bir sorumuz var. Devlet Bahçeli on yedi yirmi beş Aralık darbesini yolsuzluk olarak gördüğünde Ahmet Davutoğlu on yedi yirmi beş Aralık darbesi diyordu. Yolsuzluk olarak görmüyordu. Erdoğan hesap versin demiyordu. Bakanların Yüce Divan'a gitmesi için hiçbir şey yapmıyordu. Kendisi başbakandı. E ne yapacağız şimdi? Ne güzel politika değil mi sevgili izleyenler? Hayatında bir dönem AK Parti'ye oy vermiş insanlar bir kez bile oy vermiş olsalar kendileri duydukları pişmanlığı nasıl anlatacaklarını bilemiyorlar. Oy verdikleri için ya çok yanlış yaptım falan diye böyle sürekli kendileriyle kavga ediyorlar. Ama adam AK Parti'de genel başkanlık yapmış, başbakanlık yapmış. Ülkenin en felaket dönemlerinin birinci dereceden en yakından şahidi ve belki de bazılarının sorumlusu ama gördüğünüz gibi hepimizden daha rahat. Milli Eğitim Bakanı Özer, eğitim sisteminin yüz yüze devam etmesi milli güvenlik meselesi. Neden? Neden milli güvenlik meselesi? Yani eğitim yüz yüze devam etmezse ne oluyor? Ankara mı düşüyor ya? Güngören'i mi kaybediyoruz? Ne oluyor? Neden milli güvenlik meselesi? Yani bu cümleyi şöyle kuramaz mısınız? Eğitimin yüz yüze devam etmesi çocuklarımızın geleceği için çok önemli. Ülkemizin geleceği için çok önemli. Eğitimin sağlıklı bir şekilde iler... Yani bu cümlenin çok daha mantıklı kurulabilecek bu kadar versiyonu varken ki otursak yazsak daha fazla bir sürü şey çıkabilir ortaya. Neden milli güvenlik meselesi ya? Sevgili izleyenler, bu bir anlayış problemi. Her şeyi milli güvenliğe bağlıyorlar. Her şeyi bağımsızlığa bağlıyorlar. Her şeyi bayrağa bağlıyorlar. Her şeyi beka sorunu olarak satıyorlar. Niye? E çünkü oradan vurunca gol oluyor. Şu an Türkiye'de böyle konuşursanız bunun karşılığı var. İktidar da aynı dili kullanıyor. Muhalefet de aynı dili kullanıyor. Burada bir şey dediğiniz zaman, bir itiraz getireceğiniz zaman getiremiyorsunuz. Neden? Önünüze sizin böyle bir duvar koyduğu zaman, milli güvenlik dediği zaman siz en makul eleştiriyi bile söyleyemiyorsunuz. Niye? E vatan haini olma riski var. Süleyman Soylu yine müthiş bir iddiada bulunmuş sevgili izleyenler. Sağlam şey yapıyor. Gerçekten müthiş iddiaları var Süleyman Soylu'nun. Bu akşam itibariyle Türkiye'deki terörist sayısı ilk kez iki yüzün altına düştü diyor.
Böyle gerçekten müthiş bir istatistik. Bunu tespit edebilecek kadar olaya hakimler demek ki sevgili izleyenler. Ama dört yıl boyunca terör örgütünün elinde rehin tutulan Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını, askerlerini, polislerini, güvenlik görevlilerini kurtaramıyorlar, kurtaramıyorlar, kurtaramıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar dört yıl boyunca. Sonra çok başarılı bir operasyonla hepsinin ölmesine sebep olup cenazelerini ailelerine teslim ediyorlar. Evet, başarılı bir operasyonla. Ve bu nedenle yüzü kızaran, utaran, başını önüne eğen, özür dileyen, istifa eden, yerin dibine geçen falan kimse yok. Ha, bugün iki yüzün altına indi diyor ya, yarın bir gün bambaşka bir şey diyecek. Büyük bir tehlike altındayız. Eyvah diyecek, beka meselesi. Eyvah milli güvenlik sorunu falan diyecek. Sonra tutacaklar bu ülkenin bir buçuk milyon, iki milyon insanını terörden yargılayacaklar. Türkiye'de durumlar nasıl? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu deseniz yeter. Sevgili izleyenler, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide görüşünceye kadar hoşça kalın.